Dizilerde ve filmlerde karakterlerin ameliyatle yüzleri, sesleri değiştirilip ama bir şekilde tekrar eski hayatının içine sokulması veya zorla bir şekilde dahil olması. Yani ailesi, annesi, babası, özellikle annesi, sevgilisi, özellikle sevgilisi, arkadaşları, akrabaları, artık diziye göre, filme göre değişen. Ama nedense o insanların o karakteri kokusundan tanımaması. Bu bazen o kadar ileri gidiyor ki öpüşüyorlar, sevişiyorlar, <laughs> koklaşıyorlar. Yani kokusunu geçtim, tadından da mı anlamadın? Hadi tadını geçtim. O kadar uğraşıyor ki bir şekilde tadını gizlemeye, öpüşmeye, şeklini gizlemeye. Yani bunları yazan insanlar aslında tecrübesiz de insanlar olamaz. Yani bir ilişki yaşamıştır öyle veya böyle. Hiçbir zaman yaşamamış olan insanlar kokusundan tanınır mı dese anlarım da tadından veya nasıl öpüştüğünden, nasıl seviştiğinden veya vücudunun belirli bölgelerini değiştirmediler diye düşünüyorum. O kadın veya değiştirilmiş kadınsa o erkek oradan da tanıyabilir. Hadi erkekler diyelim fazla dikkat etmiyor. En azından kadınlar tanır. Yani bu bazen birkaç ay, birkaç yıl boyunca aynı ortamda takılıp her gün aynı arabada, aynı bankta, aynı odalarda, yatak odasına girmiyorum bile geçiren insanlar ve o kadın hala lan tamam bu adam biraz benziyor da benzemeyi bırak, adamın kokusu da tadı mı aynı <laughs> dememesi ve çoğu seyircinin de izleyicinin de hiçbir şekilde bu konulara değinmemesi çok ilginç. Yani kısacası mantıksız. Gerçekle örtüşmüyor. Söylemek istedim.